Herkese merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Fransa o kadar sıcak ki inanılmaz bunaldım ve kendime buz gibi bir kahve yaptım. Yaparken de sizlere de çekim yaptım. Yaparken bir tane kavanoza ihtiyacımız var. Kavanozda sallayarak köpürtüyoruz. Üzerine ben bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde toz şeker ekledim. İsterseniz şeker eklemeyebilirsiniz. Tarifimizde iki tatlı kaşığı da granül kahve kullanmamız gerekiyor. Ben birazcık miktarını artırdım ki birazcık baskın olsun. bir buçuk su bardağı da soğuk süt ilavesi yapıyorum. Kapağını kapatalım. Sonrasında da çalkalayarak sallaya sallaya köpürmesini sağlayalım. Yaklaşık beş dakika sallayarak köpürttüm. Bardağınıza istediğiniz kadar buz küpleri ekleyin. Daha sonrasında da hazırlamış olduğumuz kahvemizi ekleyelim. Bu sene Fransa inanılmaz sıcak. Daha doğrusu benim kaldığım yer çok sıcak. Normalde bizim buraya çok fazla yağmur yağardı ve serin olurdu. Bu sene inanılmaz sıcak ve gerçekten bu sıcaklara da alışkın olmadığımızdan inanılmaz bunaltıyor. Evin içi şu anda inanılmaz sıcak ve gerçekten ferahlamaya ihtiyacım var. Yapımı gerçekten kolay. Sizler de yapabilirsiniz. Soğuk soğuk içmesi gerçekten güzel oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Dökerken köpüğünün tamamının dökülmesi için de bu kısımda kameramı durdurdum ve kaşık yardımıyla da böyle çekerek üzerine aldım. Sonrasında da üzerine bir pipet ekleyelim. Sonrasında da ferahlamak için kahvemiz hazır. Gerçekten tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı atlatmadan tamamını izleyelim. Videolarımızın etkileşimi için gerçekten çok önemli. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Hoşça kalın.